Canva'da fotoğraf kırpmak.
Canva'da fotoğraf kırpmak ve dosya eklemek. Canva'da önce tasarımımızı açıyoruz. Uygun boyuttaki hikaye kısmına girelim. Hikayeyi seçelim ki bize Instagram'da tam full kare bir tasarım oluştursun. Seçtikten sonra altta menümüz açılacak şimdi yüklenme tamamlandıktan sonra. Şuradan yüklemelere geliyoruz. Şablonu seçebiliriz. Daha önce ben yüklemiştim. Dosya yükleyin deyip cihazınızda kayıtlı olan bütün fotoğrafları ekleyebilirsiniz. Ben şunu seçip kırpmayı göstereceğim için şunun arasından bir şey kırpacağım. Buradan kırpmayı buluyorum alt menüden. Kırpma diyorum. Akıllı kırpma diyorum. Seçtikten sonra geliyorum. Boyutları ayarlıyorum. Bundan en boy oranını birebir de seçebiliriz. Şöyle yapalım. Seçiyorum. Bitti diyorum. O diğerlerini çıkartıyor. Fotoğraf olarak alıyor. Boyutlarla oynamak için köşelerden ya da en boy oranından oynamak için şöyle büyütüyorum. Kırpma işlemi sona eriyor. Çıktı almak için yukarı ok tuşuna basıyorum. İndir diyorum. Buradan P N G ya da JPEG ya da vesaire olarak indirebilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.